Bu videomuzu izledikten sonra çok daha iyi anlayacaksınız kanserin asıl sebebinin kendimiz olduğunu. Son zamanlarda biliyorsunuz kanser vakaları oldukça artmakta. Peki bunun sebepleri neler? Hiç düşündük mü? Düşünmeden yaşıyoruz. Düşünmeden yiyip içiyoruz. Düşünmeden bir hayat yaşıyoruz ve sonuçta kanser olarak hayata veda ediyoruz. Lütfen videomuzu dikkatle dinleyin ve uyarılarımızı göz ardı etmeyin. Hayatında hep şeker oldu. Çayı, kahveyi şekersiz içmedin. Kahvaltıya reçelsiz ve çikolatasız oturmadın. Beyaz pirinç ve ekmeğin şeker olduğunu unuttun. İçinde yüksek oranda fruktoz bulunan meyve sularını kiloyla içtin. İçinde glukoz ve aspartam olan ürünler tükettin. Kolanın ve gazlı içeceklerin şeker ve zehir karışımı olduğunu bile bile içtin. Önce insülin direncin başladı, sonra şeker hastası oldun ama durmadın. Palm yağı, margarin ve trans yağ içeren ürünleri kullandın. Tereyağı ve zeytinyağı tüketmedin ki organlarından biri iflas edene kadar bunları yedin. Paketlenmiş hazır sıvı ve katı tüm ürünlerdeki koruyucu kimyasalların seni kanser edeceğini önemsemedin. Salçanı, makarnanı, turşunu, hatta limonu sıkıp limon suyunu bile kendin yapmadın. Hazır almak kolayına geldi. Pazardan nohutuna, fasulyeni bile almadın. Bunları konserve satın almak, yemek basitti senin için. Sentetik diş fırçasını bile ağzına soktun. O da yetmedi. Bildiğimiz çamaşır deterjanının şeker ve naneyle karıştırılmış şekli olan diş macunuyla hayat boyu diş fırçaladın ve bunun bir kısmını yuttuğunu göz ardı ettin. Bal ve karbonatın dişlerini tartarlardan bile temizlediğini bilmedin ve dişleri de o macunlarla çürüttün. Çamaşır deterjanının ve yumuşatıcının vücut ısısıyla deri tarafından emildiğini ve deri kanserinin en büyük nedeni olduğunu umursamadın. Çamaşırlarını boraks ve karbonat karışımıyla yıkayıp yumuşatıcı gözüne elma sirkesi koyarak muhteşem bir temizlik elde edeceğini umursamadın. Bulaşık makinesine deterjan ve parlatıcı koyduğunda o deterjanı ve parlatıcıyı yediğini fark etmedin. Deterjan yerine karbonat, parlatıcı yerine sirke koyarak hem sağlıklı hem de temiz bulaşıkların olacağını önemsemedin. Gidip içerisinde 1000 tane kimyasal zehir olan o sabunlarla her sabah yüzünü, bedenini yıkadın. Her gün bu daha da iyi diye pazarlanan o şampuan, duş jeli zehirleriyle saçını yıkadın.
Evini Arap sabunu gibi doğal yağlarla üretilmiş bir sabun yerine temiz olsun diye çamaşır suyuyla sildin. O su buharlaştıkça soludun, akciğer kanseri oldun. Fast food'un her aşamasının zehir ve ölümcül olduğu bas bas bağırılırken sen tepsi kadar pizzaları götürüyordun. Üç katlı burgerleri yuvarlıyordun. Toprağa dokunmuyor ve stresten gülümsemeyi unutuyorsun. Ve sonuç açık. Sene 2020. Sokaktaki her 10 kişiden 3'ü maalesef kanser. E ne yapacağım deme. Artık bir yerlerden başla. Lütfen başkalarının da bu uyarılara dikkate alarak kanser belasından kurtulması için videomuzu beğenerek paylaşmayı unutmayınız.